Saminiyet kitabımız, bugünkü yazımız. Şehit, şahit. Şu anda bu satırları Medine-i Münevvere'de Uhud Mescidinde kaleme alıyorum. Mescide girmeden önce Uhud Dağı'nı, Fesih Mescidini, Uhud şehitliğini ziyaret ettik. Okçular Tepesi'nin yanından geçtik. Okçular Tepesi'nde müminler her daim nöbetteler. Uhud şehitliğimizde şehitlerin efendisi Hazreti Hamza radıyallahu anhu, yine İslam'ın ilk muallimi Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anhu ve Uhud'da Efendimiz aleyhisselamın etrafında kenetlenen yüce gayemiz için şehit ve şahit olan ashab-ı kiram efendilerimiz. Onların örnek hallerini en iyi şekilde tatbik edenler günümüzde hiç şüphesiz Gazze'mizdeki mücahit kardeşlerimiz. Hepimiz imtihandayız. Kazananlardan olabilmek için her daim Rabbimizden dualarda bulunabilmeyi niyaz etmeliyiz. Rabbim bizlere razı olduğu tercihlerde bulunmayı ve dosdoğru bir hayat sürmeyi ihsan eylesin. Efendimiz Aleyhisselam'ın güzel ahlakıyla ahlaklanmak ve her bir sahabe-i kiramı gökteki yıldızlara benzeten Efendimiz Aleyhisselam'ın tavsiyeleri istikametinde güzellikleri örnek almamız hayatımıza kalite katacak ve dünyayı ve ahireti kazananlardan olmamıza vesile olacaktır biiznillah.